Uyandığım o güne lanet olsun. Hem gözlerimde şiddetini tarif edemeyeceğim bir acı hissediyor, hem hiçbir şey göremiyor, hem de hiçbir şey hatırlamıyordum. Sonsuz bir karanlık tarafından perdelenmiştim. Nefes alışverişlerimi ayarlamak için uğraşırken zihnime üşüşen bir yığın can sıkıcı senaryoyla kendime bir geçmiş tasarlamaya çalıştım. Evet, evet, bu ev, o ev. Aynı evde yaşıyorum hala. Göz bebeklerime iğne gibi batan ışığa aldırmadan bakıyorum. Bütün eşyalar farklı. Sadece aydınlatmayı tanıyorum. Masanın üzerinde lacivert bir defter var. Uzun uğraşlar sonucu ayağa kalkmayı başarınca deftere uzanıp ilk sayfasını açıyorum. Sadece bir not var. Bu defterde kafandaki bütün sorularının cevabını bulacaksın. Zeynep Kahraman Füzün'ün kaleminden Dünya Topraklarında.